Hologramdan öte bir kalemsiniz diyor birileri. Yok canım yok. Biz an sahasıyız. Hologram ötesi ilim kapısını açmaya çabalayanların kelamıdır. Onun ötesi bir çalışma oluyor burada. Sorumluluk sizin diyor bir diğeri. Yok canım yok. Sorumlu olan kendini hak eder, kendi olur. Sorumsuz olan kendinde değil, kendi yoğunluğunda da değil, kalemde değil, işgal altındadır. Biz diyoruz ki insan mutlaktır ve her andır. İnsan kodlarını kelamla diller, kendini diller. İkmali tamamlar, marka bir çalışma olur. O marka çalışmada yağmur olur, yaşam olur, yağar, yağar, yağar ve hakkın kapısına varır. Öfkeyi aşar ve sonsuzlukta ruhu kodlayarak hakkın kapısını halik kılar. İşte orada artık o mayadır ve herkesi mayalayabilir. Hakka varan hak olur, tahtında tek olur, lekesiz olur ve müsih olur. Siyaha boyandığında hayrın hakkında tını olur. O tını olduğu zaman kural şudur: al, bil, ol denir. Al, bil, ol. Analar anası diyor ki al kim diyor, diyebilir. Al diyen ilmin kelamı olandır. Kelam ettiği an aldır bu, al. Dağlarım. Al ve bil. Ben ol demem, öl demem. Derim ki hak et. Bugüne kadar yaptığım budur. Al demem, öl demem ama hak et derim. Cennet, cennet, cennet derler ya hani, işte hak ediştir cennet. Herkes kin, nefret duygularını aşmadan hak edemez canlar. Bu kesindir. Eğer hak etmeden hak olmaya çalışıyorsanız sıkıntı var. İşte o sıkıntıları aşabilmek için has olmanız ve hakkın kapısında herkesle dinlenmeniz gerekir. Biliş hologramdır. Ol denir, bu hologram kodlanır, toprak tohumlanır, hora kapılarına varılır, oldurulur ama özgörev olmanın ötesinde kodlanmaktır. Kodlayan kodlanandır ve tohumdur o. Eğer sizler cevheri kelamda kendinize halik kılacaksanız kantara koymayın kelamı. O kelamı anlayan anlayacak, anlamayan anlamayacak. Ama anlatan varken anlayan muktediriyeti kodlayacak ve anlayacak. Şimdi canlarım, sıhı, sıhhatli bir döneme giriliyor. Bu şu anlama gelir: planet sağlık sorunlarının çoğunu borçlarını ödeyerek kapatacak.
Borçlar ödendiği zaman sağlık meseleleri de biliş kodlarında kayıtlardan çıkacak. Ve artık sağlıklı bir döneme geçilecek. Planetin tahtı bu şekilde kodlanacak. Sağlık, Samanyolu'nun siyahlığından öte bir siyahlığın kalkan olmasıyla başlayacak. Herkes herkese kalkan olacak ve lokomotif olan ilim muktediriyeti kodlayacak ve isra olan herkesin kelamı olacak. İşte Allah'ın tahtı budur canlar. Sistem, nizam ve düzenin kültünden çok öte bir kült var ki işte o kült kodlanarak ay, ayın dünyaya yaklaşmasıyla birlikte yağmur olup şarkılarla yarınlara varacak. İşte canlarım, dünyanın sırrı budur. Ay planete yaklaştıkça şavk kodlanacak ve şavk kodlandıkça sakın sakın yanlış anlaşılmasın, sağlıkla kodlanacak ve sıhhatle kodlanacak. Ay planete yaklaştıkça kardeş kardeşi kodlayacak, koca koca ışıklar yanacak ve ışığın kaydı yapılacak. Ziya olanlar marka çalışmaya daimi kalem olacaklar. Ve ay dünyaya yaklaştıkça, dünya ayda kelam oldukça, kulluk kapıları kayda girdikçe, çamur yoğuranlar çamurdan öte kul oldukça korkular aşılacak. Aşkın bir saha oluşacak. O sahada şevk olacak, şavk olacak ve hatalar bağışlandıkça yanlışlar kodlardan çıkacak. Canlarım, Rab Rahmi kapıda levhi ve Rabbin kapısında Rabbi kelam olan hak, o hak olan taht ve tahtın tekniğinde kodlanan Rahmi kapıların kötü önleyicisi olarak, maya olarak planete iniyor. Neden, neden, neden diyorsunuz? Çünkü o kötülüğü önlemeye iniyor canlar. O kötülüğü önleyecek olan hususi birisidir. Adını zikretmeyeceğim. O ben, ben oyum. Bunu iyi bilecek. Ve onun adı Nezir'dir. Adını özellikle zikrettim. Şevkle çalışacak, kibri açtı, yolu açtı ve kulluk kalemi olarak mahrek oldu. Adını zikretmeyeceğim onun. Hocalar hocası olacak o. Ve bizle bir tek olacak. Eşyanın dediği, aklın dediği mi? Aha bu. Peki eşya ne diyor? Öz göz olsun diyor. <clears throat> Yolu bulsun, şavkında şevk olsun diyor. Biz de diyoruz ki eskinin en eskisi olsun ki hakkın kapısına has olup yarınları kodlayan olduğunu anlasın. Çok huzur bulduk bugün burada olmakla canlar.